Çok değerli kalp dostlarımız, Türk Kalp Vakfı kırk dokuz yıldır halkımızı kalp ve damar hastalıkları konusunda bilgilendirme, bilinçlendirme ve farkındalık yaratma çalışmalarını aralıksız olarak sürdürmektedir. Çalışmalarımız ulusal boyutlarda olduğu gibi uluslararası alanlarda da Dünya Kalp Federasyonu ve Dünya Kalp Birliği ile birlikte devam etmektedir. Kalp sağlığı ile ilgili bilgi ve farkındalık yaratma çalışmalarımız kapsamında okul etkinlikleri, sportif etkinlikler, halkla ilgili toplantılar ve diğer faaliyetlerle birlikte yazılı, görsel ve sosyal medya kanalıyla da halkımıza ulaşma çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu yıl İyi Kalpler için Hep Birlikte sloganıyla çalışmalarımıza başladık. otuz altıncı Kalp Haftası kapsamında halkımızı daha geniş alanlarda bilgilendirmek için çalışmalarımızı yine bu kalp haftaları içinde sürdüreceğiz. Dünyada ve ülkemizde ölüm oranlarının en çok olduğu, en yüksek olduğu kalp ve damar hastalıkları hekim tavsiyeleri ile e, paralel hareket edildiği takdirde ölüm oranlarının yüzde seksen oranında düşür, düşürülen hastalıklardan bir tanesidir. Dolayısıyla hekim ihtiyacı olmadan her bireyin belli yaşlardan sonra muhakkak doktorlara gidip değerlerini ölçtürmesi ve doktorların tavsiyelerine göre hayatlarını sürdürmeleri daha keyifli, daha kaliteli bir şekil alacaktır. Bu bağlamda tüm halkımıza, sizlere iyi kalpler için hep birlikte diyor ve sizlere sağlıklı, iyi kalpli günler diliyorum.